Merhaba arkadaşlar. Bugün de evde ekmek yapıyoruz. Ekmeğimizi hamurunu yoğurmadan önce mayamızı şöyle bir tatlı kaşığı şeker ve bir on gram kadar çok az bir maya, bir kaşık unla ve bunu çok az bir ılık suyla eritip kabarmasını bekleyeceğiz. Suyumuz ılık olsun ki erken mayalanır bu. Bunu karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi beş bardak unumuz var burada ve bir tatlı kaşığı şeker, tuzumuzu ilave ediyoruz. iki bardak da suyumuzu ilave edeceğiz. Ve kabaran mayamızı da un, şeker suyla, ılık suyla karıştırdık. Onu da ilave ettikten sonra hepsini yoğurup bunu çiçek şeklinde yapacağız. Çiçek ekmek olacak bu. Evet, iki bardak suyumuzu da ayarladıktan sonra bunun hepsini karıştıralım. Evet, hamurumuz hazır. Bunun biraz kabarmasını bekleyelim bir beş on dakika. Gördüğünüz gibi hiç elle yapışma olayı yok. Eğer ki yapışacak olsa biraz sıvı yağ veya unla kullanabiliriz. Bunu bir beş on dakika dinledikten sonra bunu borcamımıza yuvarlayıp çiçek şeklini vereceğiz. Evet, bunu kabarması için, daha hızlı kabarması için üstünü bir bezle örtelim. Hem kabuk bağlama olayı olmaz, hem daha erken şişer. Evet, on dakikamız geçti ve hamurumuz da kabarmış. Şimdi ekmek çeşitlerimizi, çiçek ekmeğimizi yapmaya başlayalım. Tahtanın üzerine biraz un serpelim. Hamur yapışmasın diye. Evet, bunu parça parça keselim.
Evet, hamurumuzu keselim. Şöyle küçük küçük parçaları, çok büyük olmasına da gerek yok. Bunları yuvarlayıp borcamımıza, yuvarlak borcamımıza diziyoruz. Bu şekilde yuvarlayalım. iki, dört, altı, yedi bezeden oluşuyor çiçek ekmeğimiz. Şimdi bunu borcamımızın altına, iç kısmına yağlı kağıdımızı açalım. Ve tekrar olduğu gibi aynı şekilde diziyoruz hamurlarımızı. Bu kabaracak tabii ki. Bunu da üstünü kapatıp bekleteceğiz. Bunun üstünde bir bezle örtelim. Kabarana kadar, kabardıktan sonra da hafif bir su üstüne serpelim. Susam gerekirse isteğe bağlı tabii, çörek otu isteyen, susam isteyen olursa üzerine serpebilir. Evet, şimdi hamurlarımıza bakalım. Bu da artan ekmeğimizden iki tane ekmek yaptık artan hamurdan. İki tane böyle somun ekmeği. Evet, şimdi çiçek ekmeğimize bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kabarmış, harika, tam bir çiçek görünümünde. Şimdi bunları fırçayla üstüne hafif bir su süreceğiz. Normal fırınlarda tabi buhar verilir. Biz ev fırınlarda buhar olmadığı için biz fırça yardımıyla böyle hafifçe böyle ıslatalım. Çiçek ekmeğimizi ıslattıktan sonra tabi isteğe bağlı, isteyen yapar, isteyen yapmaz. Biz susam ve çörek otu karışımı süsleyerek böyle tamamlıyoruz. Ve bunu fırında yüz yetmiş yüz seksen derece ısıttığımız fırında pişireceğiz. Evet, ekmeklerimize bir bakalım.
Evet, çiçek ekmeğimiz pişti. Görüntüsü de gördüğünüz gibi şekli ve görüntüsü. Hazır fırınlarından aldığımız çiçeğin aynısı. Şimdi alt kısmına da bakalım. Üstü rengi tamam. Evet. Altına yağlı kağıt kullandık. Evet. Gördüğünüz gibi alt kısmı da aynı şekilde pişmiş vaziyette. Dediğimiz gibi bunu fırına atmadan önce fırçayla hafif bir su sürüyoruz. Buhar olayı olmadığı için ekmekte normalde buhar mutlaka gerekiyor. Ee, fırınlarda buhar verilir. Ekmeğin daha yumuşak, daha kızarık olması, parlak düşmesi için. Ee, evlerde o imkan olmadığı için biz fırça yardımıyla suyumuzu sürüp öyle fırına atıp pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, izleyip beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Herkese teşekkür ederim.